Faruk Bey, peki eczanelerde kriz yönetimi konusunda planlamalar yaparken sizin hani eczacılardan duyduğunuz, en çok karşılaştığınız problemler ne oluyor?
Bence bunu video video bölmek lazım.
Bölelim.
Peki. Eczanelerde kriz yönetiminin başlıklarına baktığımızda bir kere yapısal yönetimle ilgili sorunlar var. Personel yönetimiyle ilgili sorunlar var. Stok yönetimi, satış planlama, satış ya da kategori yerleşimi, alan yönetimiyle ilgili sorunlar var. Bir de finansla ilgili problemler var. Bunların her birini ben zaten çalışmalarımda ayırarak bakıyorum. Yani birlikte ilerliyoruz ama her birinin sorunları ayrı. O zaman bu videonun konusu yapısal yönetimde yaşanılan zorluklar olmalı. Buraya baktığımızda eczanenin içerisinde yapılması gereken işler var. Gün içerisinde haftalık, aylık. Dolayısıyla bu işler yapılsın diye sözel olarak paylaşılsa da yazıya dökülmediği için istediğimiz standartlarda ilerlemediğini gözlemliyorum. Nerede hata yaşıyorlar, yapıyorlar? Birincisi bazı işler oluyor. Örneğin rafa ürün kaldırmak. Gelen ürünün rafa kaldırılması ile ilgili herkes sorumluysa bazı insanların o sorumluluğunu yerine getirmediğini gözlemliyorum örneğin. Yani hep sana kalıyor mesela o iş. Bakıyorum çünkü ben kaldırmıyorum. E, Alara kaldırıyor. O zaman Alara'nındır o sorumluluk diyorum. Ama ben sana iş bölümünü sorduğumda hepimiz yapıyoruz diyorsun. Bu bir handikap tabii. Yani bu işleyişi aksatan bir şey. Çünkü bir keresinde sen yapmasan iş aksıyor öbür türlü. İşin tanımı yok. Ve bu birçok işte böyle oluyor. O yüzden bir kere sorunu öyle tespit etmek gerekiyor. Nerede aksaklık yaşıyorum? Çok basit bir örnek. Gün içerisinde manuel olarak hala rafları gezdiriyorum eczanede. İlaç raflarından bahsediyorum özellikle. Özellikle sirkülasyonun çok yüksek olan eczanelerde ilaç rafında eğer ürün sabah ya da akşam, yani bir gün önce ya da bir günün sabahında tamamlanmazsa ben o zaman bütün teknisyenlerin sürekli olarak şey depoya gidip geldiğini gözlemliyorum. Ne kaybediyoruz? Zaman kaybediyoruz. Ne kaybediyoruz? İş gücü kaybediyoruz. Dolayısıyla yapısal problemleri teker teker analiz edip o analizlere çözüm bulmak gerekiyor. Peki bunlar nasıl bir şey? İşte bende doksan küsür tane madde var. Biraz da böyle detaylandırarak eczanede yapacağımız işleri analiz ettiğim bir şey, bir tablo. O tabloyu arkadaşlarımla oturuyorum ve yazılı hale getiriyorum. Alara'nın yapması gereken iş ana olarak Alara'nın sorumluluğunda ama biz ikimiz yapıyorsak yanındaki bölmeye de diyorum ki Alara, bu işin yapılıp yapılmaması senden sorumlu ama Faruk'la beraber yapacaksın. Yani Faruk'un yapıp yapmadığından da sen sorumlusun. İş aksarsa sana soruyorum hesabını. Ve bunları yazılı hale getirip iletiyorum. Gözlerinin önünde oluyor. Bu bir tane örnek. Eczanede kurallar var. Yapılmasını istediğimiz, davranışlarda adım atarken dikkat edilmesini istediğimiz. Bu kuralların yapılıp yapılmadığını takip etmek gerekiyor. Siz peki yapısal yönetimde bir takım işleri kurguladınız. İnsanlara işlerin nasıl yapılacağını belirlediniz. Görev tanımlarını oluşturdunuz. Bunun hem sürekli olarak sıcak tutulması Hem de denetlenmesi gerekiyor. Sıcak tutulması için ne gerekiyor? Haftalık toplantılar. İlaç bankosunun arkasında yapacağımız birkaç dakikalık konuşmalardan bahsetmiyorum. Gelin bir yerde oturalım. on beş dakika genel bir durum değerlendirmesi, kurallara uyumlar, işlerle ilgili pozisyonların konuşulduğu bir toplantının organize edilmesi ve aylık olarak da eczacıyla çalışanın işte on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat konunun bütünlüğüne göre bir araya gelip birebir olarak madde madde işleri, eczanedeki kuralları, yaşanan problemleri, bireysel olarak teknisyenin durumunu konuştukları denetleme mekanizmalarını geliştirmek. Bunu bu şekilde, yani kriz mi var? Krizin bir nedeni var. Krizi çözmek için sorunu tespit etmek, soruna da çözümüne odaklanmak gerek. Bu birinci başlık aslında.